Şu an durdu rüzgar.
Emin, Türkiye'de 7 MHz bandı nerede bitiyor?
7200.
Öyle mi?
7000 7200 abi.
Gene başladı rüzgar. Ama hafif.
Teoman, senin yanında telsiz var mı? Bugün sadece şeyle mi yapacaksın?
Yok yok, yanımda bir şey yok.
Tamam.
Ben bayağı bir iş yapmışım ya. Buradan bakınca hengameli bir şeyler gözüküyor.
Ya.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunu 7200'ün biraz altında, 7190, 180 o civarda bağlayın bir cihazı, QSO yapmaya çalışın.
Bence de. Şu an
Şadan şey pardon Teoman, bence bu antenin şu andaki pozisyonu birilerini rahatsız eder mi?
Yok ki.
Tamam.
Maya'yı mı kastediyor?
Okey. Hayır hayır hayır. Sağdan soldan komşuları bir şey yapar mı?
Ne yapabilir yani? Hiçbir şey.
Tamam, okey. O zaman olduğu gibi bırak. Rüzgarı görelim. Artı bu yön iyi.
Evet.
QSO'ya bakalım.
Evet.
Bence de.
Aynen bu şekilde bırak Teoman. Öyle kalsın. Sabitle sağlamayacağın şeyleri yarın falan, yarından sonra bir cihazla buradan işte Levent abi Amerika'dan falan filan, Yakup Bartın'dan ulaşmaya çalışalım.
Evet. Tamam, ben üşüdüm, üşüdüm buraları kapatıp eve geçeyim, oradan konuşalım.
Benim aklıma çok şey bir şey geliyor ama
Tamam.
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 Tamam, hadi kapatıyorum.
Tamamdır abi.
Kaydı durdurayım mı?
Dikkat et.
Haydi durun.
Kaydı durduruyorum.